Herkese merhabalar. Bu bölümde PlayStation Store'a gelen otuzuncu yıl indirimlerinden oyun önerileriyle karşınızda olacağım. Vakit kaybetmeden detaylara bakalım. Sizler de bu indirimlerden yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar faydalanabiliyorsunuz ve eğer bu tarz içerikler görmek isterseniz lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Bugün de başlamak istediğim ilk oyun Battlefield Hardline olacak. Şu anda yedi lira gibi efsane bir fiyata satın alabiliyorsunuz ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta otuz gibi fena olmayan da bir ortalaması var. Açıkçası diğer Battlefield oyunlarının aksine daha küçük haritalarda bir hırsız polis macerası yaşamak istiyorsanız bu oyuna bakabilirsiniz. Hem senaryo modu var hem de multiplayer oynayabiliyorsunuz. Tabii ki multiplayer oynamak istiyorsanız PlayStation Plus üyeliği gereklidir. Hem içeriği hem de fiyatıyla bence kaçırılmaması gereken bir fırsat olarak görüyorum ve bugün bu yüzden bu oyunla başlamak istedim serimize. iki numarada önermek istediğim oyun PlayStation'ın belki de en güçlü markalarından bir tanesi olan The Last of Us'ın Remastered versiyonu. Bu aslında PlayStation dört için çıkartılmış olan haliydi, yani altmış karede çalışıyordu PlayStation üçün aksine. Ve açıkçası gördüğünüz gibi store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta seksen bir gibi gerçekten müthiş bir ortalaması var. Ve sadece kırk iki liraya satın alabiliyorsunuz. Oyunu anlatmaya gerek yok. Bence Last of Us iki ile bunu karşılaştırdığım zaman ikiye göre çok çok daha iyi bir senaryo sahiptir. Ve biliyorum biraz kendisi eskidi, hatta bir remake'ini de çıkarttılar bu oyunun ama bence bu fiyatıyla kesinlikle oynanması gereken ve kaçırılmaması gereken ve her PlayStation sahibinin kesinlikle deneyimlemesi gereken bir başyapıt olarak görüyorum. üç numarada önereceğim oyun gene bir başyapıt olan The Witcher Wild Hunt olacak. Şu anda elli nokta seksen lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz ve store ortalamasına baktığımız zaman beş üzerinden dört nokta seksen dört gibi gerçekten inanılmaz yüksek bir ortalaması var. Bu versiyon hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsıyor. O yönden de bir avantajı var. Geçen sene oyuna bir PlayStation beş yaması gelmişti ve hem yükleme süreleri hem de grafikler elden geçirilmişti. Hala bu oyunu oynamadıysanız gerçekten yüz saat üzeri sunduğu deneyim ve içeriğiyle gerçekten oynanması gereken bir oyun. Hem de Polonyalı bir firma tarafından yapıldığı için benim de bendeki yeri de her zaman farklıdır. Ben de biliyorsunuz Polonya'da yaşıyorum. Bence herkesin oynaması gereken çok çok iyi bir R P G oyunu arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim bu fiyatıyla. dört numarada önereceğim oyun Spider-Man olacak. Bu iki bin on sekizde çıkmış olan Spider-Man'dir, yani ilk oyundur. Şu anda yüz seksen beş nokta kırk lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Ve store ortalamasına baktığımız zaman beş üzerinden dört nokta yetmiş bir gibi gerçekten çok çok yüksek bir ortalaması var. Ayrıca bu Game of the Year Edition olduğu için çıkmış olan ek paketler de dahildir. Oyun PlayStation dört oyunu olmasına rağmen grafiksel bağlamda emin olun PlayStation beş sahiplerini çok tatmin edecektir. O yüzden bence içinizde pek bir şüphe kalmasın. Yani illaki bunun remastered versiyonunu almak zorunda değilsiniz PlayStation beşte oynamak için. Bence kesinlikle deneyimlenmesi gereken müthiş bir süper kahraman oyunu, kaçırmayın arkadaşlar. beş numarada önereceğim oyun gene bir başyapıt olan Red Dead Redemption iki olacak. Şu anda iki yüz dört lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta yetmiş üç gibi gerçekten çok çok yüksek bir ortalaması var. Oyun tam bir kapitalizm sisteminin eleştirisini kapsıyor arkadaşlar. bin sekiz yüzlerin sonlarında Amerikan hükümetinin oradaki kovboyları ve oradaki yerleşik düzeni nasıl ele geçirdiğini ve oradaki kaynakları nasıl tükettiğini inanılmaz detaylı bir şekilde anlatıyor. Gerçekten müthiş bir senaryo sahip ama İngilizce bilmeniz gereklidir bu oyunu oynamak için arkadaşlar. Kesinlikle oynanması gereken ve yüz saat üzeri deneyim sunacak müthiş bir içeriğe sahip, bence kaçırmayın.
altı numarada önereceğim oyun Returnal olacak. Gerçekten kendinize bir zor oyun arıyorsanız arkadaşlar bu oyunu kesinlikle deneyimlemelisiniz. Çünkü ben bundan daha zor bir oyun görmedim diyebilirim. Oyunda sadece tek bir hakkınız var ve tek hakta bu oyunu bitirmek zorundasınız. Zaten PlayStation beşten başka platformda oynayamazsınız. Şu anda üç yüz dokuz buçuk lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Ayrıca eğer PlayStation Plus Extra üyeliğiniz varsa oradan da bu oyunu oynayabilirsiniz. Şu anda store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta kırk beş gibi gerçekten yüksek bir ortalaması var. Ve gamepad kullanımını gerçekten müthiş yapan bir oyun. Bence kesinlikle deneyimlenmesi gereken bir third person böyle bir shooter oyunu ama inanılmaz dinamikleri var ve gamepad kontrolü inanılmaz iyi yapılmış durumda. Belki de store'da oynayabileceğiniz en iyi deneyim sunan oyunlardan bir tanesi olur gamepad bağlamında. Kesinlikle kaçırılmaması gereken ve zorluğuyla sizi delirtebilecek şekilde yapılmış müthiş bir içeriğe sahip. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim ve kaçırmayın. Bir diğer önermek istediğim oyun gene bir PlayStation başyapıtı olan Ghost of Tsushima'nın yönetmenin sürümü olan geçen halidir. Şu anda üç yüz kırk dokuz buçuk lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Store ortalamasına baktığımız zaman beş üzerinden dört nokta elli sekiz gibi gerçekten çok çok yüksek bir ortalaması var. Ayrıca hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsıyor. Ayrıca bu versiyonda çıkmış olan ek paketler de dahil olduğu için kendi öyle bir avantajı da var. Grafiksel ve içerik bağlamında kesinlikle sizi tatmin edeceğine eminim. Gerçekten müthiş dövüş dinamikleri var. Kılıç kullanımını belki bundan daha iyi hissedebileceğiniz bir oyun yoktur. Hem de Japonya'da geçmesi ayrı bir güzellik. Çok güzel ortamlarda geçiyor çünkü zaten videoda da görüyorsunuz. Kesinlikle her PlayStation sahibinin deneyimlemesi gereken müthiş bir deneyim ve müthiş bir açık dünya oyunu olarak nitelendiriyorum. Kaçırmayın. Bir diğer önereceğim oyun gene bir PlayStation başyapıtı olan God of War'un iki bin on sekizde çıkmış olan reboot edilmiş versiyonunun ilk oyunudur. Şu anda üç yüz kırk dokuz buçuk lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Ve store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta yetmiş beş gibi gerçekten çok çok yüksek bir ortalaması var. Ayrıca PlayStation Plus Extra üyeliğiniz varsa bu oyunu oradan da oynayabilirsiniz ki bence buradan oynamak daha mantıklı olabilir. Açıkçası iki bin on sekizde biliyorsunuz seri İskandinav mitolojisine geçmişti ve Nordic country'lere gitmiştik. Yani Norveç civarlarına gitmiştik. Oradaki tanrıların konularını ele almaya başlamıştık. Gerçekten müthiş bir senaryosu vardı. Ayrıca biliyorsunuz ikinci oyun da şu anda indirimde. Eğer ikinci oyunu oynamak gibi bir niyetiniz varsa ilk oyunu kesinlikle oynamanız lazım. Zaten bu iki oyun o kadar bağlantılı ki birbirinden, birbirinden ayrılamaz şekilde bağlantılı. O bakımdan her PlayStation sahibinin oynaması gereken müthiş bir başyapıt, kesinlikle kaçırmayın. Bu indirimlerde size önereceğim son oyun Gran Turismo yedi olacak. Şu anda dokuz yüz doksan dokuz buçuk lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Store ortalamasına baktığım zaman beş üzerinden dört nokta otuz sekiz gibi bir ortalaması var. Açıkçası bir PlayStation sahibiyseniz ve simülasyon tarzı bir araba yarışı arıyorsanız çok fazla alternatifinizin olmadığını biliyorum. Ben de bunun yokluğunu çekiyorum açıkçası. O yüzden şu anki fiyatıyla belki de kaçırılmaması gereken en önemli yarış oyunu olabilir PlayStation cephesinde. Ayrıca şöyle bir avantajı var. Bu oyunu hem V R ikide kullanabiliyorsunuz hem de PlayStation beş Pro gibi bir şey alacaksanız ona da ekstra bir güncelleme geldi ve oyun PlayStation beş Pro'nun da nimetlerini kullanıyor. Açıkçası gerçekten çok çok detaylı, çok çok iyi bir simülasyon araba yarışı arıyorsunuz. Başka alternatifiniz yok. Kaçırmayın derim arkadaşlar.
Biliyorsunuz artan oyun fiyatları karşısında PlayStation Plus üyelikleri bizim hayatımızı kurtarıyor ve hala beş Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar PlayStation Plus üyeliklerinde yüzde otuza kadar bir indirim var. Belki de onları değerlendirmek için doğru zaman olabilir. Ve sizler de bu tarz içerikler görmek isterseniz lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.